Irak'ın kuzeyindeki Hakurk bölgesinde teröristler tarafından daha önceden araziye yerleştirilen el yapımı patlayıcının infilak etmesi sonucu şehit olan Deniz Piyade Uzman Çavuş Muhammed Fatih Durhan için Soma'da tören düzenlendi. İlk olarak hava yoluyla Akhisar ilçesindeki askeri havaalanına getirilen Şehit Durhan'ın Türk bayrağına sarılı naaşı daha sonra karayoluyla Soma'daki baba evine götürüldü. Şehidin naaşı daha sonra törenin yapılacağı Muzaffer Ecemiş Spor Salonu önüne getirildi. Buradaki törene Manisa Valisi Ahmet Deniz, Manisa Milletvekilleri, İl Emniyet Müdürü Ömer Uslusoy, Manisa İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Selçuk Yıldırım, Manisa birinci Komando Eğitim Tugayı Komutanı Albay Sebahattin Kalkan, Manisa Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Güzgülü, Soma Kaymakamı Fatih Akkaya, Soma Belediye Başkanı Ali Tulup, Askeri Erkan ve polis mensuplarıyla çok sayıda vatandaş katıldı.
Allahu Ekber.
Ayrıca burada yapılan törene katılan baba Halil Durhan, annesi Hatice Durhan ve kız kardeşi Esra Durhan gözyaşlarını tutamadı. Törende şehidin cenaze namazını imam olan babası Halil Durhan kıldırdı. Vali Muzaffer Ecemiş Spor Salonu önünde düzenlenen törenin ardından Şehit Muhammed Fatih Durhan gözyaşları arasında Soma şehitliğine defnedildi.